İbn Sinan'ım diyor.
İbn-i Sinan. Evet. Yani.
Sanki çaldın kalbimi ya. Yine sen de gitme gitme. Bugünüm yarınım emanet. Razıyım her şeyine. Bir gülüşün bir ömre bedel. Gamzende uyut beni. Saçlarında nehirler akar. Arındır hüzünlerimi. Yaktım geçmişimi senle. Nile savurdum.
O diyor ki kırmızı kart yanlış.
Hocam senin sandalyene ne oldu?
Hocam sen kısaldın ya.
Hocam küçük Hüsamettin.
Hocam sen kısa.
Yazıyı alsana be.
Hocam boyun kısa.
Küçük Hocam sandalyene ne oldu?
Benim gömlek tarıyor yalnız ha.
Hocam küçük Hüsamettin.
Hocanın gömleği tarıyor.
Hocam küçük Hüsamettin.
Rahmetli Levent, hocam işte ben.
Hocam. Hocam sana bir şey söyleyeyim mi?
Levent Gülçer karakteri.
Hocam. Hakikaten Allah rahmet eylesin.
Son bir saat Küçük Ahmet'im.
Küçük Ahmet.
Kısa yani. Çöktük.
Hocam.
Ama sen bu akşam bana kahpelik yaptın.
Nelik yaptım?
Kahpelik.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Arkadan vurdun Sinan. 30 yıllık dostum dedin, abim dedin. Abim dediğin, babam dediğin, kardeşim dediğin, arkadaşım dediğin adamı arkadan vurdun.
Mario Gomez ve Nani arasında Sinan abi bir grafiğimiz geliyor ekrana. Birisi diyor ki çok sert, öbürü diyor ki hayır çok sert değil. Mario Gomez diyor ki sertlik önemli değil. Nani diyor ki sertlikten bıktım.
Şimdi bir, Nani çok top tutuyor. Bir, Nani çok oyun içinde fantastik hareketler yapmaya çalışıyor. Yani seyircinin anlayacağı şekilde söyleyeyim, biraz artistik oynuyor. Ayağında çok top tutuyor. Ayağında çok top tutan oyuncu tekme yer. Tamam bak, Nani iyi oyuncu, klas oyuncu. Ondan dolayı ha bu ayağında çok top tutuyor, tekme yemesi mi gerekiyor? Hayır. Ama hakemlerin bu tip yıldız oyuncuları koruması gerekiyor. Yani bu tip oyuncuları koruması gerekiyor. Yani bu Sneijder olabilir, yani işte Diego olabilir. Zamanında Alex'e diyorduk korusun. Bu tip yıldız oyuncuları, bu yıldız oyuncuları koruması lazım. Çünkü tekme yememeleri lazım ama birazdan Nani az top tutsun. Çok top tutuyor ve bir de böyle rakibi kızdıracak paslar var ya.
Oynayış stili öyle.
Ha bir de böyle kızdıracak oyun var ya. Böyle kızdıracak çalımlar atıyor.
Bak Quaresma da öyle.
Alıyor dönüyor falan da filan da.
Trivela yapıyor.
Ama Quaresma'dan duymadım ben öyle bir şey daha.
Kramon.
Quaresma'dan duymadım.
Hayır hayır. Rakibi rahatsız edici çalımları var
Sertlik mi?
Bir
mesela, anladın mı? Kramponlarla falan çekiyorlar.
Sertlik mi?
de
Ne demek sertlik Ertem ya?
Nasıl?
Ya, <laughs> ya yine Allah seversen kardeşim ya.
Allah Allah. Ya
Bunlar saçma sapan
dur şimdi karıştırmayın.
Türkiye Ligi sert bir lig değil ki.
şeyler ya. Ya Türkiye Ligi şeker gibi şeker.
Türkiye Ligi sert bir lig
Çok sert bir lig değil.
Bayağı.
hocam.
Hayır hayır. Sertten hayır.
Sert bir lig.
Böyle ciddi sakatlayıcı, faulle oynanan bir lig değil.
Hocam Nani fazla top tutuyor. Quaresma da fazla top tutuyor.
Evet.
Bu tip fazla top tutan oyuncular tekme yemeye müsait oyuncular. O hakemler bunları oyun içinde koruyacaklar.
Hakem gereğini yapacak kardeşim.
Ayrı bir şey.
Kasıtlı vurana gereği yapacak.
Ama biraz da bunlara bakıyorsun abi, rakibi kızdıracak çalımlar atıyorlar. Yani alıyor dönüyor, bir daha böyle, bir daha böyle, bir daha böyle, anladın mı?
Stilleri öyle. Bunlar başka türlü oynayamaz ama Sinan bak o da var. Ben sen şimdi mesela Quaresma ile Nani'ye bunları yapma desen onlar Quaresma ve Nani olmaz.
Ona dikkat edecekler. Şimdi Oğuzhan niye? Mesela
Bak mesela Gökhan Töre de böyle.
Bak Oğuzhan niye şikayet etmedi hiç?
Bak hayır bak şimdi Oğuzhan'ın oyun stili başka.
Sneijder de hiç mesela şikayet etmedi.
Mesela Gökhan Töre, Sneijder akıllı adam. Alex de tekme yemezdi, çabuk oynar.
Hiç şikayet etmedi ama.
Bunlar böyle oyuncular.
Sneijder direkt oynuyor. Evet.
Bunlar böyle oyuncular.
Sneijder, bak Sneijder alıyor topu direkt gidiyor hiç. Ama Nani falan baba biraz böyle manitacı oyuncu var ya, manitacı böyle artistik
Yani Nani Nani sert.
Gökhan Töre adama şeyini
oyuncu.
Nani
Yok
kalçasını koyuyor. Bir Gökhan da bu adamlar böyle oynar.
ama Gökhan Töre şikayet etmedi.
yani Nani yumuşak seviyor. Sert oynamak istemiyor.
Gökhan Töre şikayet etmedi.
Tekme yemek istemiyor.
Ayrıca Fenerbahçe yollamıyor değil mi?
Gomez sert seviyor.
Noel tatiline gidemiyor hiçbiri.
Nani yumuşak seviyor.
Evet. Fenerbahçe kimse Noel tatiline... Ne diyorsun yine ne ya?
<laughs> Ya kardeşim adam beyanını söylüyorum ya.
Yine ne diyorsun? Yine ne diyorsun? Önemli değil. Sertlikten bıktım.
O başka kafada ya.
Az top tutacaksın Nani.
Ya yapmayın yapmayın. Gomez işte sert olsun benim için fark etmez diyor. Nani yumuşak istiyor.
Nerede demişler bunları? Ha, Nani tamam da
Öyle bir şey yok yani. Biri sert seviyor,
Mario Gomez
Mario Gomez nerede?
biri yumuşak seviyor kardeşim.
geçen hafta dedi ya, sertlik önemli.
Abi herkes genelde
Bunlar tercihtir.
Ya Rasim ya.
yumuşak sever oğlum genelde herkes.
Tövbe tövbe ya. Hadi abi hadi.
Tövbe estağfurullah.
Ertem sert sever.
Kim ya?
Siz ne ahlaksız bir tuhaf insanlarsınız.
He? Kim ya? Bu Rasim'e söyle ya. Bak neler diyor adam.
O bütün pislik.
Ertem mi?
Sevgili seyirciler,
Ertem sana diyor.
Ertem sert sever.
<laughs>
Beyler, beyler.
Rasim'e bu saatlerde bir şey oluyor biliyor musun hocam?
Ertem bir de film vardı biliyor musun? Bazıları sıcak sever.
Allah Allah.
Marilyn
Beyler ayıptır ya. Hadi beyler.
Marilyn Monroe oynuyordu değil mi?
Babacım bırakın Allah aşkına bu tip konuşmaları, sertlik, sıcak sever ayıptır.
Marilyn Monroe oynuyordu.
Hadi abi değiştir abi, gir başka
20 numara
Sen seyretmedin
kanallara.
20 numara bir ekrana gelsin.
mi?
Ben seyretmedim öyle şeyleri.
Marilyn Monroe filmini.
Evet gittim.
Tövbe tövbe ya.
Allah senin belanı versin Ertem.
Tövbe tövbe ya.
Yok günah selam.
Allah belanı versin.
Selami. Hocam şey selam.
Doğru.
Anladım Sinan, bu çok inceydi. Bravo.
Nasıl yalan?
Ya hepsi ince
Bu
Nasıl yalan?
benim baba.
inceydi.
Nasıl yalan anlamadım. Söyleyin bak.
Ben sana kalın bir şey anlatayım istersen. İster misin?
Abi Bakü'de saat 4 oldu.
Babasının oğlu.
Çocuklar ya Ertem ya. Ya söyle hadi ya, DM atmayın. İçeriden söylüyorlar. Atmayın DM ya.
Deme atan şerefsizdir.
Ya. Tövbe tövbe estağfurullah ya.
Yapma ya, yapma ya.
Hayır hayır hayır.
Yapma ya.
Hayır atma başımız üzerine ama atmayın arkadaş. Telefon kilitleniyor ya. Yapmayın çocuklar.
Bana atın, bana atın.
Kapatacağım Instagram'ı en sonunda.
Twitter'dan tuhaf DM'ler istiyorum. Arızalı DM'ler.
Kapatacağım Instagram'ı. Kapatacağım. Vallahi kapatacağım ha.
Twitter'dan tuhaf DM'ler.
Instagram'ı en sonunda kapatacağım çocuklar.
Ne demek istedi?
İnşallah kızımız güzel olur.
Siz yanlış yapıyorsunuz.
Kazanır inşallah.
Bakın bu kız sevimli, tatlı, bilgili, iyi huylu, harika bir insan olabilir ki öyle olduğuna da inanıyorum.
Ben fotoğraflarına baktım. Fiziği falan da güzel.
Ama bu ülkemizi, 80 milyon ülkesinin Türk genç kızını güzel olarak, Türkiye'nin en güzel olarak <laughs> temsil etmesi, ben kızımıza çirkin demiyorum.
Kim gönderdi peki hocam?
Ya dalga mı geçiyorsunuz? Ben temsil etsem daha iyi be!
<laughs> Ya.
Konuşturtmayın adamı be! Allah Allah!
Yapma ya. Yapma. Aa, hocam bir yaklaş.
Hocam
Allah kahretsin, böyle bir adam yok.
ya hocam ya çok karizma vallahi çok
Şimdi bak.
Hocam bu ne ya?
Vallahi çok karizma hocam.
Şimdi ben böyle baktığım vakit yaşı 40-50. Sizi izliyoruz. Bakıyoruz ne yapıyorsunuz diye.
Saatler olsun hocam.
Efendim?
Fazla bir şey yemedi.
Saatler olsun.
3 hafta oldu ya.
Neye?
Saçı.
Yok, sakaldan bahsettim hocam.
Sakal hiç olmadı ki hayatım.
Nasıl olmadı?
Hayatımda hiç benim.
<laughs>
İnce.